As Haber TV, Kente Farklı Bakış programı ve biz program sunucularınız Sayın Niyazi Koç ve ben Pınar Aytekin'den herkese bir kez daha merhabalar. Hoş geldin Sayın Koç.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Valla aslında çok da iyi değiliz. Biliyorsunuz gündem o kadar farklı.
Evet.
Zaten bugün de böyle birdenbire çıktık karşılarına. Böyle ansızın, habersiz, gündemden kaynaklanan, Filistin'de yaşanan katliamdan ötürü.
Evet. Tabii. Evet.
Kınıyorum tabii ki ben ama
Ben şöyle devam edeyim. Çünkü Türkiye'de yıllardan beri bu Filistin meselesi Türk dünyasının, aslında İslam dünyasının ve Orta Doğu coğrafyasının kanayan bir yarası.
evet, konuşamıyorum bile artık yani.
İsrail orada korsan devlet olarak kuruldu. Ve yıllardan beri Filistin halkına yapmadıkları zulüm kalmadı. Ve Filistin paramparça bir millet haline getirildi. Buna en başta Amerikan emperyalizminin bölgede müdahil olması, sınırlara çizmesi, dolayısıyla yıllardan beri Filistin halkına karşı zulüm, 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 zulüm devam etti. Zaman zaman barış süreci olsa bile oradaki insanlar açık hava hapishanesinde kaldı. En sonunda Hamas derin bir örgütlenmeyle İsrail'in içine sızarak İsrail'e karşı bir savaş başlattı. Bir savaş vardı. İsrail saldırganlığına karşı Filistin halkı kendi ülkesini, kendi vatanını savunmak zorunda kaldı. Burada Filistin haklı bir savaşı var. Olaya şöyle bakıyoruz. Mazlum millet tüm dünyadaki emperyalist güçlerin desteklemiş olduğu İsrail'e karşı savaşıyor. Tabii ki bir mazlumların yanında yer alacağız. Şimdi bakıyorum bazı televizyon kanallarında bizim yorumcular yok efendim Filistin tabla satmış da arsa satmış da oraya İsrail'i kurmuş da. Bunlar işin rengini değiştirmedi. İşin esası değil bunlar. Burada İsrail Filistin halkını katlediyor. Burada bir katliam var, bir soykırım var. Bir millet vatanından uzaklaştırılıyor. Binlerce insan öldürülüyor. Dün akşamki hastane, evet.
Yani vicdanı olan, insanım diyen dayanamaz yani.
Düneyin baktık, dün akşam acı haber aldık. Filistin'de bir hastaneye bombalar yağdırmışlar.
Evet, maalesef.
Çok sayıda hastane yok etmişler. Çok sayıda ölü var, çok sayıda yaralı var. Daha net bir cevap alınmış. Bu İsrail saldırganlığına dur demenin zamanı geldi geçmemiz lazım. Suriye meselesi çözüldüğü zaman hem göçmen meselesi hem mülteci meselesi çözülecek hem de Filistin'e büyük bir kaynak bir ortam yaratılacaktır diye düşünüyorum. Esas mesele Suriye meselesi. Suriye meselesini çözmeden biz Filistin meselesini çözemeyiz. Suriye zayıflatıldı, Filistin zayıflatıldı.
Evet.
Suriye'ye vurulan her bomba aslında Filistin'e atılan bomba. Çünkü Filistin'in en büyük hamisi ne dersin? Suriye'ydi. Bugün bakıyoruz Türkiye'de kamplaşma var, dünyada kamplaşma var. Dünyadaki kamplaşma nerede? Katil devlet, korsan devlet, İsrail'in yanında kim yer alıyor? Amerika Birleşik Devletleri. Kim? Fransa. Kim? İngiltere. Kim? Yunanistan. Kim? Ukrayna.
Yer alırken mazlum milletlerin yanında kim var diyor? Rusya, Türkiye, İran, Çin, Azerbaycan ve diğer mazlum İslam ülkeleri. Bugün İsrail'e karşı mükemmel müthiş bir kınama hareketi var. Ama kınamak yetmiyor. Bizim oraya müdahil olmamız lazım. Gereken tedbirler almamız lazım. AK Parti hükümeti derhal dış politikasını değiştirmesi lazım ki bu Amerikan güdümünden bizim hızla kurtulmamız. Türk milleti ayağa kalkmıştır. Malatyalılar tebrik ediyorum. Buradan Kürecik üssünü çevirmişler. Bir sefer acilen buradaki NATO üssü mü, Amerikan üssü mü, adı her neyse bunlara derhal el konulup İran, Irak, Türkiye, Rusya bir olup Irak'taki, Suriye'deki PYD'yi, DAEŞ'ı, YPG'yi, PKK'yı yok edecekler. Amerikan üslerini oradan kaldırmaları gerekiyor ki burada hem Amerika'ya bir cephe açacağız, hem Amerika'yı oradan def etmiş olacağız. Orta Doğu'da barışın anahtarı aslında Türkiye'nin elinde. Türkiye müdahil olursa, Türkiye dik durursa, Türkiye mazlum milletlerin yanında açıktan açığa yer alırsa bu savaşı biz kazanacağız. Çünkü mazlumlar daima savaşı kazanacaktır. Ama bakıyoruz yetkililere, akşam meclis başkanımızı dinledim. Numan Kurtulmuş, Sayın Numan Kurtulmuş'u. Sesimizi daha yüksek çıkartalım. Ya sesini yüksek çıkartarak bir savaş kazanılmış mı?
Veya klavye başında kazanılmış bir yer.
Veya klavye başında yazarak, kınayarak olmuyor. Bizim artık harekete geçme zamanı. Kınama dönemi bitti. Yani kınayanlar artık kınamaktan vazgeçsinler, harekete geçsinler diye düşünüyorum. Biz de vatandaş olarak ne elimizde üzerimize düşmemiz gerekiyorsa herkes elini taşın altına koyuyor. Türk milleti Ali Cenap bir millettir, yardımsever bir millettir. Filistin'i tabii ki kurtaracak çünkü bizim de Kurtuluş Savaşı'mızda yokluklar içinde, yoksulluklar içinde savaşı kazandık. Şimdi bazı arkadaşlar kendine entelektüel tipler, bir Arap düşmanlığı var. Arap zebanileri falan diye konuşuyorlar sağda solda. Ya kardeşim, bizim dedelerimiz, atalarımız Kurtuluş Savaşı'nı yaparken, kazanırken takım elbiseyle mi kazandılar ya? Onlar da sakalıydı, şalvarlıydı, yoksulluklar içerisindeydi, açlıkla boğuşarak bu memleketi kurtardılar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Emperyalizm yedi düveli yok ettiler. Onun için Filistinlerin kendi örf adetleri, şusu busu bizi ilgilendirmez. Bizim için esas olan Filistin halkının emperyalizme karşı, Siyonizme karşı büyük direniştir. Onlara buradan bir kere daha selamlıyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet, yaralara acil şifa.
Ve bu savaşı kazanacağız. Yani mazlum milletler bu savaşı kazanacak. Ki Kurtuluş Savaşı döneminde Mustafa Kemal Atatürk şunu söylüyordu. Doğuda güneşin doğduğunu gördüğüm gibidir, mazlum milletlerin ayağa kalktığını göreceğim ben. Bir mazlum milletler ayağa kalktı. İşte Afganistan'da Amerika kovuldu. Mağlup oldu. Suriye'de Amerika mağlup oldu. Şimdi biz Suriye'de Amerika'yı kovduğumuz zaman PG'yi, YPD'yi, Filistin halkı biraz daha rahata kavuşacak. Amerika da aklını başına alacaktır. Çünkü Amerika da aklını başına almak zorunda. Onun için silah göstermemiz lazım. Savaş silahla kazanılır. Kınayarak, yüksek sesle konuşarak veya Amerikan konsolosluğu önünde gösteri yapılarak savaş kazanılmaz. Savaş silahla kazandı. İsrail'e bugün gösteriyordu.
Sözün bittiği yere geliyoruz maalesef.
Filistin halkını desteklemek suç unsuru oldu bugün Batı ülkelerinde. Bu kadar alçak iki yüzlü bunlar. Mehmet Akif'in dediği gibi yani emperyalizm tek dişi kalmış canavar, o dişini de millet sökecek yani. Nasıl Kurtuluş Savaşı döneminde Türk milleti o hengame içerisinde büyük zafer kazandı, 7 düveli mağlup ettiyse Türkiye milleti yeniden ayağa kalkacak ve bu emperyalistlere, bu alçaklara, bu katil sürüsüne cevabı verecektir. Onun için hükümetimizin de bir an önce harekete geçmesi lazım. Dış politikamızda esaslı değişiklik. Bu Atlantik sisteminden çıkmamız lazım.
Bir an önce, bir an önce hiç beklemek.
İsrail Büyükelçisi'nin derhal Türkiye'den sınır dışı edilmesi lazım.
Bırakın günü, saat bile artık önemli yani.
Tabii.
Günü bırakın.
Derhal, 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 derhal mazlum milletlerden, işte İran'dan, Irak'tan, Suriye'den, Azerbaycan'dan, Rusya'dan, diğer Türk Cumhuriyetlerden, Çin'i de arkamızda.
Evet. Evet.
Ya aslında yarın Biden da kınayacak biliyor musun? Biden çıkacak diyecek İsrail'i ben de kınıyorum. Ne farkınız kaldı?
Evet.
Ne farkınız kaldı kardeşim? Ama bugün oraya İsrail'e bizim silah göstermemiz lazım. Yaptırım yapmamız lazım İsrail'e. Hani bir zamanlar One Minute var ya, şimdi onlara defalarca One Minute dememiz lazım. İsrail'e ekonomik ambargo mu gerekiyor? Siyaset ambargo mu gerekiyor? Tüm dünyada İsrail'i tecrit etmemiz lazım.
Evet.
Türk donanması bugün Amerika'da Akdeniz'de harekete geçti. İşte orada Navtex ilan edildi. Amerika'ya biz orada silah gösteriyoruz şimdi. Bu savaş silahla kazandı. Böyle kınayarak, uzlaşmayla, iktidar çağrısı yayınlayarak savaş kazanılmaz. Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal sesinin yüksek çıktığı için kazandı? Hayır, akıl, bilim ve strateji izlediler. Ve tüm milleti birleştirdiler. Tüm milleti birleştirdiler, savaşı kazandı.
Evet.
Bizim de yani hükümetimizin de böyle bir yol izlemesi lazım. Sadece bu mesele AK Parti'nin meselesi değil veya başka partinin meselesi değil. Bu mesele Türk milletinin meselesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin meselesidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik meselesidir. Bakıyorsun Yunanistan'ın sınırlarında hep Amerikan üsleri var. Suriye'de Amerikan üsleri var.
Evet.
Amerika gelip bölgeye yerleşmek istiyor. Amerika o 6. filo donanmasını niye gönderdi? Bizim için gönderdi. Bizim için gönderdi.
Asla dile getiriyoruz. Deprem unutmadık, unutmayacağız.
Yani.
Yaklaşık sanıyorum bir 9 ay geçti herhalde değil mi aradan?
Evet. Evet.
Sayın Koç, 9 aylık bir süreçte şöyle bir baktığımız zaman hala değişen bir şey yok.
Evet.
Hala yok, hala yok.
Evet.
Ne oluyor?
Maalesef yok. Deprem işte yeni bir birim kuruldu.
Unutulmaya mı hazırlanıyor gene?
Çevre, evet uyutuluyor. Unutturulmaya çalışıyor ama şu anda deprem bölgelerindeki sıkıntılar olağanüstü devam ediyor.
Evet. Evet.
Yani bırakın siz Hatay'da sorun çözmeyi, daha Adana'da sorunlar çözülmedi. Orta hasarlı evler yıkılacak mı yıkılmayacak mı belli değil. Ağır hasarlı evlerin yıkımı ağırdan alınıyor, ağırdan alınıyor. Bu insanların evi yıkıldı, bu insanlar ne olacak? Ne yapacak? Nerede kazanacak? Hangi müteahhitle anlaşacak? Ki nasıl anlaşacak? Bunun maddi getirisi ne olacak? Krediler kesen var. Ne polis geziyor, ne gece Bekçi geziyor. Şikayet ediyorsun, hırsız karakolda, savcılıkta polisten önce çıkıyor.
Evet.
Yani bu da büyük bir zafiyet. Adana Emniyetine buradan sesleniyoruz. Lütfen Güzelyalı ve Süleyman Demirel'de güvenlik önlemlerini arttırsınlar. Bütün boş evler uyuşturucu kullananların, madde bağımlıların yuvası haline geldi.
Çok ciddi bir konu.
İnsanların evini parçalıyorlar. Kapılarını kırıyorlar. İnsanların eşyalarını alıyorlar. Bütün birçok evde asansör kapılarını sökmüş hırsızlar. Hırsızlara müdahale edemiyorsun.
Evet.
Yani hırsızlığı yarın bir gün bulsan sen suçlusun. Ama bakıyorum yani şikayet ettiğin zaman da bir sonuç alamıyorsun. Yani bu evet.
Tabii ki gelsin ama çok sık aralıklarla olmamakla insanların birazcık daha psikolojisini düzenlemek adına tabii ki olacaktır bu tür şenlikler, bu tür konserlere.
Tabii tabii.
Çok fazla aralıklı, sık sık olmamak şartıyla.
Ya şimdi bakıyorsun her milli bayramda, ulusal bayramlarda bakıyorsun belediyeler her yerde şenlik konser düzenlesinler. Buna büyük küçük belediye fark etmiyor biliyor musun?
Evet.
Yani bunlar hep para. En azından şu deprem döneminde tamam. Deprem döneminde bu işi biraz erteleseler olmaz mı yani? Tamam, insanların sevgiye, barışa, eğlenmeye ihtiyacı var ama şu an bizim eğlenecek bir durumumuz yok yani. Eğlenecek bir durumumuz yok.
Eğlenceli durumumuz yok derken ekonomiden bahsedelim biraz.
Şimdi bir de şeyi unutmayalım, Lezzet Festivali'ni de unutmayalım bu arada.
Evet, Lezzet Festivali.
Şimdi Lezzet Festivali tabi aslında Lezzet Festivali tamam yapıldı, güzeldi. Adana'nın kebabını, şalgamını, bumbarını, şuradan herkes biliyor zaten. Bir de yani Lezzet Festivali'ni bir alanda yaptılar. Halbuki onu biraz şehre yaymak lazım. Orada ne oldu? Fiyatlar fahişti zaten. Orada şimdi gazeteci Sayın Özcan Uludağ Barış Gazetesi'nde yazdı. Bunun bütçesini açıklayın. Bu kadar para toplandı. Belediyeler, kurumlar yardım etti. Bu paralar nasıl harcandı? Çıkıp tabii Özcan Aladağ'ın bu yazılarına kimse cevap vermedi. O da ayrı bir konu.
Evet.
Yani biraz yönetimin şeffaf olması lazım. O da yer kiralayanından para alındı. Ondan sonra fahiş fiyatlarla orada ürünler satıldı. Belediyeler oraya yardım bir miktar katkıda bulunmak zorunda kaldı. Yani Adana'nın tüm şeyini oraya hem trafik açısından hem oraya bulunma açısından çok yoğunluk oldu. Halbuki onu büyük saatte yapabilirdik. Küçük saatin belli merkezinde yapabilirdik. Çarşının belli, yüreğinin belli merkezinde yapabilirdik. Daha fazla insanlar işte geldi, eğlendi falan ama bunun bir mali tablosunda kamuoyuna açıklanması lazım. Ne kadar para toplandı, ne kadar para harcandı. Adana basınına, medyasına öyle bir reklam falan verildi diye ben düşünmüyorum. Zaten verilen rakam da 1000 lira, 2000 lira bir rakam en yüksek biliyor musunuz?
2,5 herhalde günlükleri.
TV'lerde yaygın, TV'lerde bu kadar yer verildiğini görmedim. Bir de bu sene tam dışarıdan da çok adam gelmedi. Çok misafir gelmedi aslında. İşte belediyeler orada Müzik çaldılar, oyunlar oynandı. İşte millet biraz deşarj oldu. Ama baktım, 2 gün gittim baktım hemen hemen hep aynı adamlar iki kere, üç kere oraya gezmeye geldi. İşte bol bol kebap vardı. Buradan kebap biz biliyoruz. Şuradan var, bunlar var.
İşte
Adana'yı bir bunlar
Hatay lezzetleri yoktu sanıyorum.
yoktu. Dışarıdan pek kimseye göremedim ben.
Şöyle depremden kaynaklanan bir şey de olabilir tabii.
Tabii yani
Orada insan da kalmadı açıkçası.
kampı gibi diyeceğim, o konteyner kentlerde kalıyorlar. Şehre gidip gelemiyorlar. Zaten şehir diye bir şey kalmamış Antakya'da. Yani Antakya'nın bir şekilde ayağa kaldırılması lazım, canlanması lazım. Antakya'nın yani özelinin özel bölgeyi canlandırılması.
Hafta mı kalacaklar?
Orta hasarlı evlerin, ağır hasarlı evlerin akıbetinin bir şekilde belirlenmesi lazım. Yani müteahhit, devletin kamu müteahhitleri bu işi yaptı. Kamu müteahhitleri bu işi yaptı. Yani insanlar nereden bulacak yani? Zaten apartman toplantılarında herkes her kafadan bir ses çıkıyor. Yani bu konuda kamu gelecek, projesini çizecek, kardeşim bunu böyle yapıyoruz, bunu böyle yapıyoruz diye insanlara bilgiyi verecek, yapacak yani. Başka türlü biz bu işin altından kalkamayız.
Hı.
Belediyeler bu işin çok çok dışında yani, onu da söyleyeyim ben. Yani Adana'da toplu konut yapan şu ana kadar Aytaç Durak belediye evlerini yaptı, Sevimevleri yaptı. Ondan sonra bir Mahmut Çelik yıl başına 2,5 ay.
Az bir şey var.
Zaten ekonomiye geldiğimiz zaman işte bu fiyat artışlarını faiz yükselterek, faizleri yükselterek para bankaya yattı. Parası olanlar artık yatırım yapmıyor, iş yapmıyor. Vatandaş 3-5 kuruş varsa o da onu bankaya koyuyor, harcama yapmıyor. Aslında faizleri arttırarak ekonomi kilitlediler. Farkında bile değiller. Ücretleri arttırmıyorlar. Neymiş efendim? Ücretler enflasyon etkisi yapıyor. Ya kardeşim, insanlar para almasa ne harcayacak? İnsanlar işsiz kalırsa ne harcayacak? İşsiz insan borcunu da ödeyemez. Alışveriş de yapmaz.
Hı.
Sen insanların ücretini kısıtlarsan alışveriş de yapmaz, borcunu da ödemez. Böyle bir kısır döngüye Türkiye'yi soktular. Yeniden işte faiz, dolar, borsa üçgeninde Türkiye'yi resmen açıkça söğüşlüyorlar. İşte büyük para babaları faizle paralarını yatırdılar. İş adamları desem onlar da ayrı bir durum. Türkiye'ye bakıyoruz, ISO 500 şirketi açıkladı. Maşallah hepsi iyi paralar kazanmışlar. Allah daha çok versin. Fakat vergiye gelince bu arkadaşlar maalesef ortada yoklar. Bankaların karı ortada, vergi aynı. Yani hükümetin acilen bu ilk 500 şirkette yüksek kazanç elde edenlerden bu ek vergi alması lazım. Ama Mehmet Şimşek ne yapıyor? Yönetimi ne yapıyor? ÖTV'yi arttır, yakıta zam yap, MTV'yi arttır, dolaylı vergileri arttır, sigaraya zam yap, alkole zam yap. Böyle gelir mi bu kardeşim? Vatandaşın üstüne binerek, sırtına binerek bir devlet ayakta kalır mı?
Ama vatandaşın da zaten kalacak, yaşayacak, alacak nefesi kaldı bir.
Vatandaş zaten şu an
Herhalde bedava.
evet.
Oksijen. Artık su bile bedava diyemiyoruz.
Değil mi?
Eskiden su bedavaydı, hava bedavaydı.
Evet, evet.
Şimdi sadece hava bedava oldu. Yakında teneffüs ettiğimiz havadan da vergi alırlar diye korkuyorum açıkçası.
Hiç şaşmayız abi, hiç şaşmayız. Şimdi toplu ulaşım Adana'ya gelince, toplu ulaşım Adana'da bir felaket durumda.
Ya 17 lira bir dolmuş olur mu arkadaş?
Maalesef, maalesef.
20 lira.
O da kent kartla.
Kent karttan normalde 20 lira, 20 lira bir dolmuş olur mu ya?
Normal 20 lira. Evet, maalesef.
Çok yüksek bir rakam yani. Bizim gelirimiz o kadar artmadı ki. Tamam dolmuşlar şudur budur ama bizim gelirimiz artmadı.
Ama neden emekliye 5000 lira geliyor ya?
Belediye. Şimdi herkes emekliye 5 bin lira göre şu anda herkes emekliye gözünü dikti. Tamam mı?
Evet.
Firmalara bakıyorsun fiyatlar artıyor. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler'de tarihi bir konuşma yaptı. Dünya 5'ten büyüktür. Ama biz Türkiye'de 5 tane büyük firmayı idare edemiyoruz. Türkiye'de 5 tane büyük firma, devasa firmalar, büyük üretici firmalar, yabancı kökenli bunlar. Bunlar diyorlar ki efendim maliyetimiz arttı. Ya kardeşim senin maliyetin arttıysa bu karlılık nerede? Para nerede? Para şurada. Yıl sonunda şirketler kazançlarını patronların, iş yeri, şirket sahiplerinin özel hesabına aktarıyorlar.
Evet.
Yani para şirkette kalmıyor. Bir bakıyorsun şirketler yoksullaşmış, sahipleri zenginleşmiş. Bugün Türkiye'nin zenginlerine baktığımız zaman da ne iş yapıyorlar işte bunlar? Şirketlerin sahibi, yönetim kurulu başkanı. Yıl sonu olmuş işte kar payı, kar payı, kar payı diyor. Yani ben buradan hükümete seslendim. Bu kar payı dağıtımını yasaklasınlar kardeşim. Şirket sahipleri de belirli bir maaş alsın. Yani şirketin kazancı şirkette kalsın, yatırım yapsın. Bunlar dönüyorlar bankadan yüksek uzun vadeli kredi alıyorlar yatırım yapacağım. Ya ama kendi kazancından hiçbir yatırım yapmıyor. Kendi kazançları bir yerde duruyor. Bankada, faizde, dolarda, repoda veya yurt dışında duruyor. Bankadan kredi topluyorlar. Yine Türkiye'nin yaklaşık 500 milyar dolar borcu var diyorlar. Doğrudur. Türkiye'nin de 500 milyar dolar dışarıda parası var.
Var.
Yani ona kamu güvencesi altında, devlet güvencesi altında, yani tabii kimsenin parasını gözümüzde yok. Herkesin parasını getirsin. Türk bankalarına yatırsın.
Evet.
Türk ekonomisine katkıda bulunsun. Biz şimdi resmen Avrupa bankalarını finanse etmişiz. Onlara biz kredi vermişiz ya. Bedava kredi vermişiz. Sonradan dönüyoruz biz o bankalardan yüksek faizden kredi alıyoruz. Londra borsalarından, Londra tefecilerinden biz borç almaya çalışıyoruz. Yani neresinden tutsan bir doğruluk yok. Eğrilik devam ediyor.
Elimizi neresini koysak kolumuzu kaptırıyoruz. Hatta gövdemizi kaptırıyoruz.
Yani herkes böyle insanların psikolojisi bozuldu.
Duruma gelmiş bulunmaktayız.
Kimse ne yapacağını bilemiyor. Sağlıklı düşünemiyor artık insanlarımız.
Evet, maalesef.
Bu yerel seçim yaklaşıyor oldu.
Yerel seçim de yaklaşıyor. Ondan da biraz konuşalım. Biraz Cumhuriyet Halk Partisi'nden konuşalım. Geçtiğimiz haftalarda il kongresi oldu biliyorsun.
Evet.
Oraya da değişimle alakalı Özgür Özel geldi.
Evet.
Biraz ondan konuşalım. Sen de oradaydın.
Şimdi CHP, evet CHP kurultayının bu Adana'daki ilk kongresini izledik. Böyle çok yoğun bir kalabalık vardı ama coşku da yoktu, heyecan da yoktu.
Öyle daha çok delegeler, siz de oradaydınız. Delegeler dışarıda kulis yapmayı daha çok tercih ettiler. İşte değişimin adayı olarak lanse edilen Özgür Özel geldi. Yani konuştu, konuştu, konuştu ama sadece kendini anlattı. Delegeler de o istedi. Ne programı ne kardeşim, ne yapacaksın? Kemal Kılıçdaroğlu'ndan farklı ne gibi şeyler öneriyorsun? Artık bugüne kadar yapılan hataların, hata yapılmışsa sen de bu kararların altında imzan var.
İmza vardı. Evet.
İmzan var diye düşündüler. Tabi o sırada bir de şeye biraz üzüldüm. Örsan Öymen konuştu. Örsan Öymen teknik konuşma yaptı. Fakat kimse dinlemedi. Protokol dahi dinlemedi. O da üzücü. Yani Cumhuriyet Halk Partisi tabanının ve delegelerin umursamaz tavrı insanları üzdü. Ben üzüldüm yani. Koca bir adam genel başkan adayı konuştu ve kimse dinlemedi. Protokol dahi.
Evet.
Özgür Özel Bey de protokola tebrikleri kabul ediyordu. İki Adana milletvekili açıktan tavır aldı Özgür Özel'den yana ama aslında yani Özgür Özel de Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına gelse değişen bir şey yok. Kemal Bey de devam etse bir şey yok. Sadece belki isim değişikliği olur. Çünkü hiçbir politika değişikliği yok.
Aynen.
Aynı politika değişikliği.
Aynen.
Sadece onlar gitsin biz gelelim, onlar gitsin biz gelelim anlayışı var. Tabii Adana İl Başkanı olarak seçilen Anıl Tanburoğlu da iyi, kaliteli bir arkadaş, genç, heyecanlı, tecrübeli, artı akademik kariyeri olan, bilimsel kariyeri olan beyin cerrahı kendisi.
Evet. Genç, hevesli, tecrübeli. Evet.
Kendisini tebrik ederim. İnşallah başarılı olur. Bu CHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu içindeki politikalarında bir değişiklik olur diye umuyorum ama öyle bir beklentim de yok aslında, biliyor musun?
İnşallah.
Öyle bir beklentim de yok. Yani Cumhuriyet Halk Partisi evet
Kendisi de Yüreğirli biliyorsun. Yüreğir'de CHP'nin kanayan yarası hiçbir zaman bir defa herhalde.
ilçe başkanlığı yaptı.
Hayır, bir defa herhalde şey aldılar belediyeyi.
Bir tabii Eşberk döneminde aldılar.
Cumhuriyet Halk Partisi. Eşber döneminde aldılar.
Geçen dönemde kıl payı kaçırdılar.
Evet.
Aslında Yüreğir'de seçim alınabilir. Seçim alınmaz diye bir şey yok ama
Alınabilir. Alınabilir. O açıdan işte Sayın Başkan Anıl Tanburoğlu'na çok genç, istekli, Yüreğir'de bilen biri.
evet.
Bakalım, ben en çok orayı merak ediyorum, Yüreğir'i.
Valla Yüreğir'de işte adaylar ortaya çıkacak. İşte adaylar tabii adaylar çıktı ortaya.
İyi bir adayla gidilirse iyi sonuçlar doğacağına inanıyorum.
Fakat şu anki Cumhuriyet Halk Partisi bu yerel dönemde mesela esaslı meclis üyeleri kadrosu oluşturması lazım. Bu kadar vurdum duymaz bir meclis grubu olmaz. Şimdi Yüreğir'le ilgili bazı açıklamalar yapıyoruz. Bazı yazılar yazıyoruz. Allah'ın bir kulu arayıp sormuyor. Ya bu nereden çıktı, nasıl oldu falan diye hiç öyle merak eden de yok. Çoğu şey de ben giden öğrendim. Adamların belediyeyle bir alakası yok. Tabii önümüzdeki dönem inşallah Zeydan Bey tek belirleyici konumuna geldi. Büyükşehir'de artık Zeydan Bey'in adayı da yok.
Yani mevcut adaylardan bir tanesi zaten ekarte olmuş durumda. Zeydan Bey artık önümüzdeki dönem Adana'yı nasıl dizayn edecekler, nasıl yapacaklar? Çünkü Yüreğir İlçe Başkanı iyi bir genç arkadaşı Sabri Sarı, avukat o da.
Evet, o da Sarıçam da öyle.
İl Başkanı Sarı genç avukatlar.
Genç, genç, evet.
Bir şeyde Seyhan Bey'de Seyhan İlçe Başkanı Ramazan Atik Aslan da biraz yaşlı ama genç ve dinamik, atom karınca gibi çalışıyor maşallah.
Evet, o şey, çok tecrübeli oldukça.
Tecrübeli, partiyi toparlayacak, toparlarlar inşallah tabii. Önümüzdeki seçimde adaylar yavaş yavaş ortaya çıkacak. Adaylar tabii Cumhuriyet Halk Partisi artık.
Zaten şeyden sonra biliyorsun 4-5 Kasım gibi herhalde büyük kurultaylar var.
Evet. Evet.
O büyük kurultaydan sonra adayların kesinleşeceğini düşünüyorum ama ön seçimden de çok konuşuluyor.
Şimdi ön seçim, ya şimdi seçimde ön seçim
Herkes ön seçim, ön seçim diyor. Biraz da Kılıçdaroğlu'nun bir sinyal yapması, işte üyeler seçecek demesinden de kaynaklandı.
ya Türk ya CHP'nin bazı unsurlarında bu ön seçim, çarşaf liste fetişizmi var.
Evet, evet.
Sanki ön seçim olunca veya çarşaf liste olunca partide büyük değişiklik olacak. Sadece bunlar üye tabanına güvenerek bunu konuşan arkadaşlar. Partinin politikası önemli. Partinin politikalarında ne yapacaksın? Sen partinin politikalarını nasıl değiştireceksin? Adana için senin bir özel planın var mı? Şimdi biz konuştuk, baktık kurultayda o kadar konuşmacı. Onlarca kişi konuştu. Bir Allah'ın kulu Adana'nın sorunlarına değinmedi.
Yok, maalesef.
Bir Adana, herkes çarşaf işte, şöyle işte, ben şunu yaptım, o bunu yaptı. Yok başkan bunu eksik, yok onun kızını iş aldı, onun oğlunu iş aldı. Bunlar konuşuldu. Başka yani Adana'nın sorunlarına bir tane çözüm önerisi ben duymadım. Siz duydunuz mu?
Maalesef duymadım.
Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin hastalığı.
Yani ben de oradaydım. Öyle bir konu geçmedi.
Yani bir öneri yok, bir proje üreten bir ekip yok.
Aksine sen beni niye yönetime yazmadın? Onu yazdın. Onun delegesi o kurultayı, bu kurultay delegesi oldu mu?
Onun kavgası var. Şimdi bakıyorum,
Ama bir belediye, ilçe belediye başkanlarının özellikle kurultaya yazılmaması çok büyük bir
yok kurultayda Somer Çetin kurultay delegesi, Akif Akadar kurultay delegesi.
yerden değil.
Hülya Erdem'i yapmadı. O yanlış.
Tufan Beyli de o da
Onu bilmiyorum. O Tufan Hülya Erdem'i yapmadı. Demek ki Hülya Erdem'i gözden çıkardılar. Çünkü Hülya Erdem'in yerine ilçe başkanını şey yaptılar. Caner Aydan'ın kardeşini. Tabi orası da ayrı bir muamma.
evet,
Seçim zamanı yerel adayları göreceğiz. Seyhan adayını göreceğiz. Şu an seçim için bir şey söylemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Artık AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi ikisi de sistemin partisi haline geldi.
evet.
AK Parti kuruluş itibariyle yoksul esnafların, yoksulların partisi. Ama şimdi AK Parti zengin esnaf burjuvasının partisi haline geldi. Bakıyorsun AK Parti kongresinde son model jipler, son model arabalar, son model.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi için aynı şeyi düşünüyorum aslında.
Dur, şimdi oraya geleceğim, oraya geleceğim şimdi. Şimdi bakıyorum emekçilerin partisi, fakirlerin partisi, yoksulların partisi, garibanların partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayına gittik. Aynı model, aynı şey orada da var.
Yani burada bir yanlışlık var.
Şey sol sağ ayrımı o kadar şey olur ki.
Ha, yok yok ya. Burada bir yanlış var. Yani acaba Cumhuriyet Halk Partisi yönetime geldiğinde bu CHP tabanı nasıl davranacaktı? Şimdi AK Parti tabanı yıllardan beri iktidara alıştı. İktidarın nimetlerine alıştı.
Evet.
Bakıyoruz şeye, adını söyle. Kongrelerinde son model arabalar.
Evet.
Herkes tiril tiril giymiş maşallah. Eskiden AK Parti kongre insanlar at arabasıyla gidiyordu. Şimdi herkes son model arabayla gidiyor. Dedim ya, yoksul esnaf burjuvasının esnafın partisiyken AK Parti bugün zengin iş adamlarının ve zengin esnafın partisi haline geldi.
Evet. İş adamları.
Yönetime bakıyorsun, Adana'daki yönetime bakıyorsun.
Biraz da zenginleştiler. O açıdan da bakmak lazım.
Tabii tabii yani AK Parti yönetime bakıyorsun burada. Bakıyorsun bir tane gariban sıradan bir işçi yok. Bir emekçi yok.
Evet.
Hepsi ensesi kalan arkadaşlar, hepsi yönetimde. Hem de ilginç isimler biliyor musunuz?
Evet.
Yani hiç AK Parti'den bağdaşmayan isimler de bugün AK Parti yönetimine girmiş, neyin karşılığında girmiş. Zamanla kamuoyu bunları öğrenecek diye düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı da öyle. Bakıyorsun, geçenlerde dikkatimi çekti. Bu huzur evlerini biliyorsunuz göçmen evlerini.
Evet, şöyle bir yavaş yavaş toparlayalım.
Tamam.
Süremiz azalıyor çünkü bize ayrılan süre.
Şu an diyecek bir şey yok artık bundan sonra. Önümüzdeki günlere bakacağız. Adaylar ortaya çıktığı zaman daha net şekilde konuşacağız. Umarım Adana'ya faydalı adaylar çıkar.
Evet.
Ya biz doğru bildiklerimizi söylemeye devam edeceğiz. Hiç kimseden bir çekincemiz yok. Kendimize güveniyoruz, inanıyoruz. Biz sadece, sadece ve sadece hakikatin peşindeyiz, gerçeğin peşindeyiz. Hiç kimsenin de tetikçisi değiliz, adam da değiliz.
Evet.
Yani biz doğru bildiğimiz şeyleri açıklıyoruz. Bizim kimsenin de bir şeyimiz yok yani. Öyle bir beklentimiz falan da yok. Biz sadece Adana'nın menfaatleri, çıkarları için Adana daha güzel bir kent olsun konuşuyoruz.
Tabii ki kim daha iyi çalışırsa artık parti bile ayırt etmiyorum yani. Yeter ki Adana için iyi şeyler olsun.
Tabii insan, iyi insanlar gelsin, iyi insanlar gelsin. Düzgün insanlar gelsin, dürüst insanlar gelsin. Çünkü Adana'da çok ciddi bir ahlaki çöküntü var siyasette biliyor musun? Bunun önüne geçmemiz lazım. Bunun önüne geçmemiz lazım.
Evet.
Yani kaliteyi biraz arttırmamız lazım
Evet.
diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.
Bizi izleyenlere teşekkür ederiz.
Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Umarım iyi bir program oldu.
Evet, güzel oldu.
Biraz dolu dolu, dolu dolu geçti.
Aydınlandık. <laughs> Evet efendim, bir programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın ve lütfen sağlıklı kalın.